Biz biriz hepimiz Allah için severiz. Hak'tan gelen her şeye boynumuzu bükeriz, boynumuzu bükeriz. Düşmez
Dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu. La ilahe illallah. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Yar olur gönlüme, sevgi ektim içime. Devrim binasında gönlüm gönlüm üstüne,
Gönlüm gönlüm üstüne. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu. La ilahe illallah. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Alnımızın aklığı kafire kabus olur. Mazlumun canı yansa ahı bize dokunur,
ahı bize dokunur. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu. La ilahe illallah. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Bizim önderimizdir Habibi Kibriya, onun varisidir Abdullah Murat Hoca.
Abdullah Murat Hoca. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu. La ilahe illallah. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Biz biriz hepimiz Allah için severiz. Hak'tan gelen her şeye boynumuzu bükeriz.
Boynumuzu bükeriz. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu. La ilahe illallah. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Yar olur gönlüme, sevgi ektim içime. Devrim binasında gönlüm gönlüm üstüne.
Gönlüm gönlüm üstüne. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu. La ilahe illallah. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Alnımızın aklığı kafire kabus olur. Mazlumun canı yansa ahı bize dokunur.
Ahı bize dokunur. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu. La ilahe illallah. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.